Herkese merhaba. Malum sömestrla birlikte bizim evin şefi mutfağın idaresini yeniden ele geçirdi. Çocuklarla sömestrda neler yapabiliriz diye düşünüyoruz ve asıl mutfakta idareyi evin gerçek şeflerine veriyoruz. Biz bugün Ada'yla Sütaş ürünleriyle birlikte 3 peynirli pizza yapacağız. Pizzamızın hamurunu tekrar kullanılabilir kağıdımıza yaydık. Daha önce mayalamıştık. Şimdi Ada parmaklarıyla hamuru inceltecek ki pizzamız çok kabarık olmasın, değil mi Adoş?
Evet ama şapkamı düzeltelim.
Tabii ki şefim. Ben yardım edeceğim bugün Ada'ya.
Yani her zaman olduğu gibi.
Evet. İdare sende. Bol peynirli ve bol sağlıklı bir pizzamız olacak. Aynı zamanda evin şefi yani Ada pizza yaparken hem ölçüler ve birimler hakkında pratik yapmış oluyor hem de el becerilerini geliştirmiş oluyor ki bence mutfakta benden daha iyi.
Öyleyim.
Aynen öylesin. Pizzamızın hamuru hazır.
Tamam.
Şimdi ne yapıyoruz şefim?
Sosu koyacağız. Yardım edebilirsin bana.
Tabii ki ben yardım edeyim sos koyarken.
Üstüne koy, sonrasını bana bırak.
Çocukların hem sağlıklı beslendiği hem de kendi yaptıkları için daha da keyifle yedikleri mutfak tariflerimizle sömestr boyunca pek çok video çekeriz bence. Ne dersin?
Çok güzel olur bence. Ben çok eğlenirim.
Umarım Aras da aramıza katılır.
Umuyorum ki.
Hadi bakalım. Evet.
Bu kadar yeter.
Ada şu sosu da bence evet kaşığımızda kalmasın, israf yapmayalım.
Bir tık daha koyabiliriz.
Şimdi domates sosumuzu yaydıktan sonra şefimiz labneyi, Sütaş labneyi sürecek. Daha önceden kalan biraz labnemiz vardı. İsraf etmeyelim dedik. Onun üzerine biraz ekleme yapıyoruz. Şöyle hafif ben ezeceğim. Zaten yumuşacık. Bunu da ben şimdi, evet, tabii ki.
Üstüne hafif bir şekilde yayacağız. Hatta ben de yardım edeyim mi? Al o zaman.
Ben şimdi üstüne koyayım, sen.
Önce sen koy, sonra şey yaparım ben. Yeterli bence.
Evet, bu kadar da şunu da koyalım.
Tamam.
Evet, hadi bakalım. Evet. Yardım etmemi ister misin?
Çok az oldu.
Şimdi ikinci peynirimize geldik Adacığım. Sütaş beyaz peynirimizi pizzamızın üzerine. Evet, evin şefi peyniri de yaydı. Şimdi biberlerimizi ben de yardım edeyim.
Biber.
Evet, son olarak üçüncü peynirimiz yani Sütaş kaşar peynirimizi pizzamızın üzerine bolca,
Ortasına çok fazla koyarmış.
bir pizzanın olmazsa olmazı kaşar peyniridir değil mi Ada?
Kaşar peynir. Evet.
Ay bir gün de domates çorbası yapalım bol kaşarlı.
Zaten domates soslu gördüğüm andan itibaren aklımda o vardı, biliyor musun?
Bir dahaki sefer onu yapalım. Şimdi biz pizzamızı fırına veriyoruz. Birazdan görüşürüz. Evet, bizim evin şefi Sömestr'da bize Sütaş'ın 3 peynirli pizzasını yaptı. Afiyet olsun.